Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber RoboMaker'da bir tane robot aldık. Bunu size göstereceğim. RoboMaker diye bir tane de uygulaması var. Şöyle. Aramızda almak isteyen varsa şöyle göstereyim size kutusunu falan. Altlı üstü. Biz biraz parçasını çıkarttık. Şimdi biz e, biraz parça birleştirelim. Sonrasında geri size bakarız ve geç. Evet arkadaşlar, burada montaja girip hangisini yapmak isterseniz o montaja giriyorsunuz. Ben bunu yapmak istiyorum. Şuna tıkladım mesela. Açılıyor. Açılsın, bekleyelim. Biraz ağır açılıyor. Şimdi açılıyor, açıldı. Böyle bir robot çıkacak. Böyle ilerliyorsunuz, bu parça lazım diyor. Bunu alacaksınız, böyle geçireceksiniz. Böyle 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 basa basa ilerlete ilerlete, eğer yanlış yaparsanız geriye de alabilirsiniz böyle. Böyle bir şey. Şimdi biz bunun parçalarını bir yerleştirelim. Biraz toparlayalım. Sonrasında göre size gösteririz. Zaten ben öyle yapacaktım. Sadece burayı tanıtmak için yaptım onu. Bay bay. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şu anda iki, birinci bloğumuzu tamamladık. Yönergelerle. Konuşamadım, yönergelerle. Burada da zaten üç boyutlu gösteriyor şöyle. Böyle bir şey oldu. Şimdi biz ikinci bloğu da tamamlayalım. Sizlere geri dönelim. Bay bay. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. İşlemci parçalarını birleştireceğiz. Şimdi kamerayı kapatıyorum. İşlemci parçalarını birleştirdiğimizde kamerayı yine açacağım. Bitti. Bye. Evet arkadaşlar, şimdi kafa montajını yapacağız. Şöyle. Burada şeylerimiz var. Burada da gözün şeyi var. Çerçevesi. Böyle bir şeyimiz var. Kafanın montajını yapıp hemen size geri dönüyorum. Bay bay.